Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. O zaman gösterelim. Evet, başlıyoruz. Abi ya gene mi başladı? Sen de gelsene.
Neden geliyorsun?
Gel hadi.
Çıkıtı cop cop cop.
Ne komiksin.
Efe, sana bir espri yapayım mı?
Ne esprisi?
En mutsuz hayvan nerede yaşar?
Sen.
Hayır, hayır. En mutsuz hayvan nerede yaşar?
Peçete kötü gel.
Ya hayır, en mutsuz hayvan nerede yaşar?
Ya git işte.
Bir şey söyle.
Kış ayında.
Hayır, Tokat'ta.
Ben şimdi peçete götür.
Ben niye götür?
Peçete peçete.
Ya ben niye götürüyorum?
Arkadaşlar şu anda oyuna başladık, görüyorsunuz. Teşekkürler anne. Ay. Arkadaşlar bu sıralarda çok hastayım. Annemin telefondan oynuyorum. Benimki şarjı bitti. İyi şanslar arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Şimdi ben şuraya gitmek istiyorum.
Adı ne?
Söylemezsen ölür müsün ki? Buraya gideceğim arkadaşlar şu anda. Göstereyim. İn. Takipten çık dedim. Ve nasılsınız? Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Uf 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 anam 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 anam. KDCA buldum. KDCA. KDCA. Silah silah silah. Çabuk çabuk çabuk. Silah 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 bul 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 bul. Hadi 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 hadi. Çok kötü silahlar bulduk ama bunlar çok iyi. Oo çok güzel işte bu. Oo birisi vurdu arkadaşlar.
Evet. Sen konuş oradan ya. Bana bakma. Oo, dur. Konuşsana.
Niye?
İstediğin kadar konuş.
Sakız geliyorum, daha konuşamam ki.
Arkadaşlar özür dilerim konuşmadığım için.
Allah'ım ne yaptın Efe?
Lan şeyi değiştirdim. Molotof var. Molotof. Ay bir yerden ses geliyor ya. Çekemiyoruz. Oo, bu silahı da çok seviyorum. Arkadaşlar 2 dakikada oynamaya çıkalım lütfen ya. Daha yeni açtım YouTube'u. Para kazanmaz. Bakıyorum ne var ne yok.
Head toward this point.
O neymiş be? Oo, biri sıkıyor. Oo. Nereden sıktı adam ya? Ha, şuradan sıkmış. Bana mı dedin lan?
<laughs> Hayır hayatıma dedi. Geberten Efe.
Gebereyim neyse. Ben şunları atayım.
Temizle etrafını temizle temizle. Aa, adam geldi.
Vur orta.
Aynen. <laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha dur bir dakika.
Top gücü.
Çağrı isteği yapayım dur. Zaten benim yere gidiyor adam. Arkadaşlar tekrar oynayabileceğiz. Azıcık bekleyelim. Şöyle göstereyim size. Bu ben değilim arkadaşlar. Diğer tarafı. Şuna şuna.
Tipsiz. İnşallah.
Abi beni çağır. Arkanda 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 arkanda. Arkanda.
Şu takıma bak sen.
Oha! Arkadaşlar canı görüyorsunuz. Bakın şu can. Şu.
Bakayım. Oy. Adama bak.
Can şimdi geldi.
Kurtardı mı seni?
Kurtarıyor biraz sonra. Hadi çağrı isteği gönder.
Please recall me.
Hadi hadi. Bu video çok izlenecek kesin.
Hı hı. Çünkü dünyada %67'si PUBG oynuyor.
Hakikaten. Çok. Aa, molotof attı biri. Sıçtın kanki.
Ay kendisi attı.
Yok, kendisi atmadı.
Oy cana bak.
Ya hadi kurtar beni.
Nerede? Sen burada değilsin.
Bak şurada tam ya. Tam da yanımda. Ölecek misin? Hadi.
Call me.
Arkadaşlar birazcık bekleyin.
Vuruluyor. Vuruldu 2-3 kere. Çok bekleyeceğiz arkadaşlar.
Abi ya. Değilsene.
Ne?
Değilsene. Şu Yusuf'tan bıksak gitsek değil mi?
Ya kaç dakika oldu bu arada?
Bunun bitmesi kaç dakika?
6 dakika.
Oo, adam ölmüş arkadaşlar. Videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın baba.